Değerli öğrencilerim, sevgili arkadaşlarım, selamlar, merhabalar. Evet, üniversite sınav puanları açıklandı. Şimdi birçok soru var kafanızda. Hocam işte zor dediniz sınava, yığılma var, şöyle var, böyle var. Arkadaşlar hepsinin bazı sebepleri var. Bakın güzelce anlatacağım hepsini. Şimdi bu videoda ne konuşacağız? Önce onları bir söyleyeyim. Sınav sonuçlarını genel bir değerlendireceğiz önce. Sonra yığılma var kelimesi var. Yığılma var, evet. Niye olduğunu da açıklayacağız. İşte hani zor sınavda yığılma olmaz falan kafası var ya, onu konuşacağız. Sonra mezuna bırakma fikri olan arkadaşlarımız var. Neden mezuna bırakılır? Mezun nasıl bir hareket yapmalı? Onu konuşacağız. Son olarak da iyi istediği puanlar alan arkadaşlarımız için tercih sürecini veya şehir dışındaki tercihlerini konuşacağız. 4 tane ana maddemiz var. Şimdi sınav sorularından sonra arkadaşlar ÖSYM'ye eleştirilerde bulunduk. Evet. Çünkü bu sınav dedik güzel bir sınav değildi. Soru kalitesine söylemiyorum bakın. 2021 ile kıyaslandı, 2023 ile kıyaslandı. Şimdi biz eleştirirken hatta ben dedim ki bu sınavı ben 1,5 saatte çözdüm kardeşim. Öğrenci ne yapacak? Öğrenci için sıkıntılı bir sınavdı. Niye? Öğrenci kafasını sorudan kaldıramadı ve istediği net seviyesine ulaşamadı. Hocam iyi net yapanlar var. Olacak arkadaşlar iyi net yapanlar. 2021 sınavından sonra biz soru bankamıza her zorlukta soruyu yerleştirdik. Artık full yapan öğrencilerimiz de olacak veya zaman daha fazla olsaydı daha iyi netler yapan öğrenciler de olacaktı. Bundan ben eminim. Ama bizim eleştirimiz soru kalitesine falan değildi bakın, tekrar söylüyorum. Bizim eleştirimiz ölçme ve değerlendirmeye uygun bir sınav olmadığıydı. İşte yığılma dediğimiz şey ölçme ve değerlendirmenin güzel olmadığı sınavlarda olur. 2023 sınavı mesela. Ölçme ve değerlendirmeye uygun bir sınav değildi. Kolaydı. Bu yılın sınavı mesela ölçme ve değerlendirmeye uygun bir sınav değil. Psikolojik olarak zor bir sınav. Yani zaman alıcı sınav, öğrenciyi yoran bir sınav. İşte öğrenciler de ilk 10.000'e girecek öğrenciler 38 net, 39 net matematik yapması gerekiyordu, evet. Ama şu anda baktığınız zaman ilk 10.000'e giren öğrenciler 33, 32 veya işte feni, TYT'nin şeylerini falan da eklediğiniz zaman böyle 32-33 bantlarında sıkışmış. Peki hocam gelen yorum şu. Niye eleştiriyorsunuz? Sınav zor olsa da yığılma olmasa. Alın size yığılma. Sınav bu şekilde olduğu için yığılma oldu işte. Bizim istediğimiz şey ölçme ve değerlendirmeye uygun bir sınav olması. Hocam nasıl olur ölçme değerlendirmeye uygun sınav? Herkesin yapabileceği seviyede 7-8 soru. Ölçeği koyarsın. 10, 10 yani zorluk sınav şeyini 10 ölçeğe bölersin. Kolay seviyede birinci kolay seviyesinde 4-5 tane soru atarsın. 2'ye çıkarsın, 5-6 tane soru atarsın. 3'e çıkarsın. Yani kademeli olarak zorlaşacak seviyelerde her soru şeklinde soru koyman lazım. Ama sen öğrencilerin hepsini 30. soruya geldiğinde yığılacak bir sınav yaparsan işte bu sefer ilk 70 bine giren öğrencilerin netleri birbirlerine çok yakın olur. Bu sefer öğrenci hala küfretmeye devam eder.
İşte bizim söylediğimiz şey, ÖSYM'ye söylediğimiz, bağıra bağıra söylediğimiz şey, sınavı zor yapma kardeşim. Sınavı kolay da yapma. Ölçülebilirliği olan öğrencilere düzgünce sıralama yapabilecek bir sınav yap. Öğrenci sınava girdikten sonra denemelerdeki netlerin 3 yukarısını, 5 yukarısını veya 2 eksiğini falan yapsın. Ama işte ölçme ve değerlendirmeye uygun bir sınav olsun. Ne oldu şimdi? Öğrenciler ilk 20 bine giren öğrencilerin hepsi 33 net civarında matematik yaptı. Bak 35-36'ya çıkanlar atıyor yukarı. Ne oldu şimdi? İşte yığılma oldu. Hocam zor sınav olsaydı bu olmazdı. Bu sefer de daha zor sınav olsaydı 15-16 nette sıkışmalar olacaktı. Arkadaşlar bu şekildeki sınavlarda yığılma olmak zorunda. Yığılma ölçme ve değerlendirme açısından hazırlanan güzel sınavlarda olmaz. ÖSYM bunu yıllarca çok güzel yaptı. Hiç yığılma, mığılma bunları hiç konuşmadık. Niye 2023'te konuştuk yığılmayı? Niye 2021'de konuştuk? Niye bu yıl konuşuyoruz? Çünkü sınavların dengesi artık güzel değil. Sınavları artık ölçme ve değerlendirme bakımından düşünmeden yapılıyor. Böyle olduğunda da işte öğrencilerimiz üzülüyor. Bizler bağırıyoruz, çağırıyoruz. Bazıları tarafından hocam işte zor diyorsunuz, zor diyorsunuz, ondan sonra kolay sınav yapıyorlar. Şöyle yapıyorlar, böyle yapıyorlar. Hayır arkadaş. Biz kolaysa sınav istemiyoruz, zor sınav da istemiyoruz. Zaten bir sınavın kolay veya zor denilmesi sıkıntı zaten. Sınava kolay veya zor dememeli öğrenci. Girdiğinde ölçme ve değerlendirmeye uygunsa aşağı yukarı yaptığı netleri yapabileceği için kimse sınava kolay da demez, kimse sınava zor da demez. Ne der biliyor musunuz? Çok güzel sınavdı der. Siz 3-4 yıldır çok güzel bir sınav yapamıyorsunuz. Çok güzel sorular soruyorsunuz. Bakın tekrar söylüyorum. Çok güzel sorular soruyorsunuz. Ama o sınavların soruların hepsinin bir arada olmaması veya işte 2023'teki gibi de o kadar kolay olmaması gerekiyor. Ölçme ve değerlendirmeyi yapacaksınız kardeşim. Sizin işiniz bu. Bunu yapmadığınız yerde bu sefer öğrenciler sizlere böyle kızıyorlar. Bize de kızıyorlar. Biz de bu sefer zor diyoruz veya zor demiyoruz aslında. Ölçme ve değerlendirme uygun değil diyoruz. Bunu diyoruz ama öğrenci şunu algılıyor. Hocam siz zor dediniz, o yüzden şey oldu. Yığılma oldu. Yığılma olmasının sebebi ölçme ve değerlendirmeye sınavın uygun olmaması. Sen kademeli bir şekilde bütün zorluk seviyelerinden soruyu sor. İlk 1000'e girecek öğrenci full yapsın. 2-3 bine 4 bine girecek öğrenci 38 net yapsın. 10 bine girecek öğrenci 36 net yapsın. Sen bunu ayarlayabilirsin. Bunu yıllarca ÖSYM ayarladı. Yıllarca ayarladı. O zamanki ölçme ve değerlendirmecilerin, soru yazarların ellerini öpeyim ya. Siz de çok güzel sorular yazıyorsunuz ama hepsini bir yere koymayacaksınız. Aşama aşama ayarlayacaksınız bunu. Tamam.
Öncelikle arkadaşlar, evet, sınav hakkındaki görüşlerim bunlar. İlk gün söylediklerimin aynısının arkasındayım. Yığılma olmasının sebebi de bu. Arkadaşlar bir de özellikle eşit ağırlıkçı arkadaşlarımız için bir iki şey ekleyeceğim. Şimdi sayısalcı öğrencilerimiz özellikle matematik netlerini bir tık yukarıda yaptıklarında sosyal çözmeseler bile eşit ağırlık sıralamaları iyi gelebiliyor. Bu yılda onlardan bir tanesi aslında. Matematik netlerini bir tık yapıp birazcık edebiyat çözerek sizlerin önüne geçen sayısalcı sayısı bu yıl çok fazla. Matematiğin zor olduğu yıllarda genellikle bu yaşanır. Sayısalcı öğrenciler eşit ağırlıkçı öğrencilerin önüne matematik netleri sayesinde öne çıkmış olurlar. Bu yıl o öğrencileri sayısaldan tercihlerini, çoğunun sayısal tercihlerini yapacağını düşünürsek eşit ağırlık sıralamaları bir tık mesela 60 bin alacak bölüm 57 bin lira falan böyle kayacaktır. Yani özellikle eşit ağırlıkçı arkadaşlarımız tercihlerini yaparken bantlarını birazcık aşağıya doğru genişletebilirler. Matematiğin zor olduğu yıllarda sayısalcı öğrenciler aradan çekilince sıralamanız bir tık daha güzel duruma geliyor. Böyle de bir gerçekliğimiz var. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi en başa geri dönüyorum. Yani böyle ilk 80 binle 5 bin 6 bin arasında bir yığılma var. Orada ufak netlerle bayağı değişiklikler olmuş ve bunda mutsuz olan çok arkadaşımız da var. Gerçekten işte normalde işte 2021'e göre değerlendirmişler ki biz 2021'e göre olmayacağını düşünüyorduk aslında. 2021'e göre değerlendirip daha iyi bir sıralama gelir diye düşünenler var. İşte orada o yığılmadan dolayı bazı hayal kırıklıkları var. Bunları söyleyelim. Şimdi sonra arkadaşlar artık tamam ÖSYM'yi eleştirdik. Söyleyeceklerimizi söyledik. Bundan sonra düzgün yaparlar. Artık önümüze bakacağız. Şimdi bir mezuna bırakmak isteyen arkadaşlarımız var. Bir de puanları istedikleri girip tercihlerini yapacak arkadaşlarımız var. Bakın şöyle genel olarak yine şeyleri toparlayayım. Yukarı sıralarda çok büyük sıkıntılar yok ama ilk 100 bin bandının içerisine geldiğimizde bazı sıkıntılar yaşıyoruz. Çok kızanlar var, lan bu nete bu mu olur? İşte bir net daha yapsaymışım şöyle olurmuş, şöyle olurmuş, şöyle olurmuş. Delirenler var. Bu sizin günahınız değil. Öğrenci arkadaşlarım size söylüyorum. Sizin günahınız değil. Günah olanların da vebali boynuna olsun. Şimdi o zaman bazı şeyler konuşalım. Ben mezuna bırakmayı düşünüyorum. Bakın ben mezuna bırakma düşüncesini şöyle kabul ediyorum. Eğer adam gibi oturup ders çalışabilecek iradeyi kendinde görüyorsan, beni iyi dinle. Adam gibi oturup ders çalışabilecek iradeyi kendinde görüyorsan ve şu psikolojiye girmeyeceksen, ya ben bu konuyu biliyorum buna çalışmama gerek yok. Bunu biliyorum buna çalışmama gerek yok. Veya buna şu zaman başlarım. Veya en kötüsü ya daha sınavdan yeni çıktı, sınav sonuçları yeni açıklandı. Ben 1,5 ay sonra ders çalışmaya başlarım psikolojisiyle mezuna bırakacaksan bırakma.
Ha hocam ya bu puanla hangi üniversiteye gidilir? O zaman değerlendir. Yani bu puanla bir bölüme gidecek misin? Veya mezuna bırakıp ders mi çalışacaksın? O zaman mezuna bırakıp ders çalışma kararını bugün verdiysen veya bir hafta sonra verdiysen şu kelimeyi kendine bir an önce söylemeye başlaman lazım. Hocam ben mezuna bıraktım ama ders çalışmaya da başladım. Şu anda bilgileriniz taze arkadaşlar. Sınavdan çıktınız. Bir ay gibi bir şey olmadı bile daha. Bilgileriniz taze. Güzel oturacaksın. Zihin olarak kendini dinlendireceksin. Ağlamayı, sızlamayı bırakacaksın. Bu iş irade istiyor. Mezun olmak, mezunken ders çalışmak irade istiyor. Yorumlarda göreceksiniz. Ben mezuna bıraktım, doğru düzgün çalışamadım, planlayamadım, onu yapamadım, bunu yapamadım. Eğer o mezuna bırakan arkadaşlarımızın yaşadıklarınızı yaşayacağınızı düşünüyorsanız, bu psikolojiyi kaldıramayacağınızı düşünüyorsanız mezunluk acıdır. Mezunluk zordur. Mezunluk insanı ağlatır. Çünkü o aileden gelecek baskı veya senin mesela 12. sınıftayken sabah kalkıyordun, okula gidiyordun, bir sistemin vardı. Şimdi sistemsizlik işin en kötüsüdür. İşte saat 10'da kalkarım, başlarım, gün daha 24 saat. Bunu dediysen ayvayı yedin ha. Bunu dediysen ayvayı yedin. O yüzden mezuna bırakma düşüncesi kafanda varsa önce şapkayı öne koyacaksın, diyeceksin ki ben zihin olarak bu olaya hazır mıyım kardeşim? Ben mezuna bırakmaya hazır mıyım? Tamam, hazırım. Ben hedefim için mücadele edeceğim. Tamam, bunu bugün söylemek güzel. Bir yıl sonra boyunca veya işte buna 2 hafta sonra başlayıp bir yıl boyunca bununla mücadele edebileceksen mezuna bırakacaksın. Ben hep şunun taraftarıyım. Hepiniz istediğiniz bölümleri okuyun. İstediğiniz hedefler için mücadele edin. Ama gidip de bu yıl işte 80 bin yaptım, mezuna bıraktım, bir dahaki yıl 120 bin yapanlar da çok var. Çünkü kendine özgüveni var. 80 bin yaptım, az bir şey çalışırım, son 4 ay toparlarım. Öyle bir dünya yok. Eğer ileriyi hedefliyorsan, şimdiki yaptığın sıralamadan daha iyi bir sıralamayı yapmayı hedefliyorsan hemen bir an önce programını yapacaksın. Bak benim bu sene şunları kötü yapmıştım, şunları eksik yaptım, bunları eksik yaptığım için böyle oldu deyip kararlarını alıp güzelce programını yapıp duvarına asıp bir an önce başlayacaksın. Mezunluk zor ve acıdır. Tamam mı? Bir kere bunu düşünün. Ondan sonra bunun kararını verdikten sonra işte kaç bininci olduysan o bölümlerle alakalı bir şeylere bak. Gidebildiğin bir yer varsa git, gidemediğin bir yer varsa ona göre değerlendirmelerini yapacaksın. Tamam mı? Şimdi bir de istediği puanı alan arkadaşlarımızı konuşalım. Arkadaşlar, şimdi Yıllardır şunu söylüyoruz. Ne olur kendi ailenizin, babanızın olduğu şehirde okumayın. Hep bunu söyledik. Ama artık Türkiye'nin geldiği maddi şartlarda ailelerin çocuklarını şehir dışlarına yollaması çok zor. Ve bundan dolayı da üniversite puanlarının, bu üniversitelerin işte çok iyi puan alıp memleketi işte Kırıkkale veya Çorum orada üniversite okuyor, tıp okuyor mesela. Gidiyor hukuku orada okuyor, iyi puan almış. Niye? Ailesinin imkanları, gidip yurta para verecek parası yok, ev tutacak parası yok. Şimdi bir kere Türkiye'nin böyle bir gerçekliği var. Öncelikle şu anda birinci olarak şunu düşüneceksiniz. Ben şehir dışı tercihi yapacağımda işte ailem bunu karşılayabilecek mi? Bunu düşüneceksiniz. Ya ben gidiyorum bir şekilde karşılarlar. Bilmiyorum o kadar acımasız olur musunuz olmaz mısınız? Ama önce Türkiye şartlarında ilk düşünülmesi gereken şey birincisi maddiyat artık. Ne yazık ki böyle arkadaşlar. Yoksa ben hiçbir öğrencinin kendi memleketinde okuması taraftarı değilim. Ayaklarınızı yere basacak, yeni arkadaşlar, yeni çevreler, yalnız başına yaşamayı öğrenme, mutluluk, özgürlük hepsinin yaşayacaksınız. Eğer bunları bir şekilde aşarız diyorsak kendi şehrinizin dışında mantıklı, güzel bir sıralama yaparak gidin. Şimdi sıralamalarınızı yaparken, tercihlerinizi yaparken hep birçoğunuz şöyle dediniz. Ya bir puanı alayım ne yapalım olacak bakarız. Bir puan alayım ne olacak bakarız. Şimdi işte arkadaşlar çok güzel analiz yapma zamanı. Ben mesela tercih kurbanıyım. Ben kendim üniversite sınavına girdiğimde tercih kurbanıyım. Tercih kurbanı olmayın. Bunun için böyle başınıza buyruk hareket etmeyin yani. Ben başıma buyruk hareket ettim. Çok iyi puan aldım diye hiçbir rehberlik öğretmenine, hiç kimseye sormadan gittim kendim laps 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 yaptım tercihlerimi. Ondan sonra çok iyi yerlerde okuma şeyim varken gittim başka bir yerde okudum. Yani tercih konusunda bir uzmandan danışmanlık alacaksınız. Yani danışmanlık dediğim gibi para verip danışmanlık değil arkadaşlar. Bir rehberlik öğretmeniyle görüşün veya üniversite sınavı tercihi yapmış birisiyle görüşün. Görüşün birileriyle, fikirlerinizi alın. Bu arada biz de yapacağız arkadaşlar. Ben de yapacağım. İşte Discord üzerinden de yapacağım. Yani sizlere tercih danışmanlığı gibi. Bak bu böyle olur, bu böyle olur diye ben de yapacağım. İşte arkadaşlar burası tamam, ders çalıştınız, emek verdiniz, puanınızı aldınız. Şimdi daha kritik bir şey var aslında. İşte İstanbul mu olacak, Ankara mı olacak, o mu olacak, bu bölüm mü olacak, şu bölüm mü olacak? İyi araştırın. Hangi meslekte mutlu olacağınızı düşünüyorsanız. Mesela adam diyor ki hocam ben tıpta kazanabiliyorum ama elektrik mühendisliği. Ya sen hangisini seviyorsun? Hangisini seviyorsan onda başarılı olma ihtimalin gelecekte daha başarılı, daha mümkün. O yüzden gelecekte mutlu olacağın mesleği seçeceksin ki o işte başarılı olursan o işte daha çok para kazanırsın, daha çok kariyer yaparsın. Önemli olan bu. Tamam mı? Yani bölümü seçerken kendi seveceğinizi şöyle yapın. Mesela doktorluk var, bir de mühendislik var.
İkisi eşit şeydesiniz. Şimdi sen şunu düşün. Ben hangisini gelecekte yaparsam mutlu olurum? Mutlu olurum dediğini 5 puan yukarı çıkar. Yani şey olarak %55'e %45. Yani 5 puan 10 puan civarında senin gönlünden geçen meslek hangisi? Onu koy. Ondan sonra diğer baremleri üstüne koyarak en yukarı çıkanı birinci sıraya yaz. Tamam mı? Mesela 3 tane bölüm var. Tıp, işte makine mühendisliği, bir de yazılım mühendisliği 3. Dedin ki ben en çok yazılım mühendisliğini istiyorum. Yazılım mühendisliğini %10 koy üstüne. Ondan sonra %33 de öbüründen koysun %43. Öbürünün parası iyi, şey iyi. Yani böyle şeyleri fazlalaştır, fazlalaştır. Hangisi daha yukarıda çıkıyorsa onu tercih et. Ama istediğim bölümü yazmak, gelecekteki hayal ettiğim mesleği yapmak hepsinden daha değerli. Evet arkadaşlar, fikirlerim bunlar. İnşallah bundan sonraki yıllarda ÖSYM daha düzgün işler yapar. Daha mantıklı işler yapar. Rehberlik yapmaya devam edeceğim sizler için. Önce şunu söyleyeyim. Yani bu işin sonunda ölüm yok. Bu işin sonunda siz değerlisiniz arkadaşlar. Çok kötü sıralama yapsan da değerlisin. Çok iyi sıralama yapmış olsan da değerlisin. Çok kötü sıralama yapmış olsan da değerlisin. O yüzden yani kendinize çok hırpalamadan en doğru kararı vermeye çalışın. Mezuna mı bırakıyorsun, tercih mi yapıyorsun veya ne planlıyorsan birlikte, ailenle birlikte, sana destek olabilecek insanlarla birlikte düşün, taşın. Ondan sonra en doğru kararı ver. Tekrar söylüyorum, mezuna bırakma gibi bir düşüncen varsa bir an önce de zihin olarak, program olarak kendini hazırla ve bu işi bitir. Haydi bakalım, kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere, bay bay.